Biraz daha böyle gezersen o hoparlörü götüne sokar içinden patlatırım bak sana.
Ne dedin sen?
Biraz daha böyle gezersen o hoparlörü...
Bekle amına koyacağım, patlayacağım sana. Patlayayım mı orada? Umut patlayayım mı orada?
Aile dostu diyorum. Aile dostu amına koyayım.
Ha tamam. Müziği bir kapat.
Dur gideyim de ben söyleyeyim bari.
Bekle.
Dur bir.
Kim o hoparlör diyen gelsin mi gelsin konuşalım.
Beyler.
Çağrı buradan aşağıya.
Ben diyorum
Gel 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 gel.
Kanki.
Gel buraya gel.
Gel gel.
Ya
Hoppa. Kontinental dostuymuşsunuz kanka, iyi yırttınız ha.
Heh,
Ya siktir git.
Oğlum sen kimsin ya?
Bir siktir gitme. Ne diyorsunuz ya siz? Niye ağzınızı bozuyorsunuz? Sizin gibi hanımefendilere yakışıyor mu böyle?
Ha yakışıyor.
Oğlum geldiniz önce ananı Allah'ını demedin mi şurada?
Ne?
Yap kanka, ben sana güveniyorum.
Ne ney?
Ne?
Yalan söylemeyin ya. Vallahi kolpa sıkıyorsunuz.
Sen kendine çok dikkat et bence.
Hepimiz duyduk ama.
Sen kendine çok, aynen öyle.
Kendime çok mu dikkat edeyim?
Ha.
Çok kendime dikkat eyleyeyim, tamamdır. Başka bir isteğiniz var mı?
Siktir git kanka, başka yok.
Ya siktir git dersen siktirip gitmem ama şimdi.
Sen bilirsin.
Beyler bu kafanın sahibi kim?
Bizden uzaklaş.
Ben değilim.
Bilmiyoruz.
Bir sıkıntı varsa söyle kanka.
Beyler siz hangi chat'e? Crips mi?
Evet.
Ne hadi bay bay. Krax bir şey varsa söyle.
Etkili bir abiye benziyorsun sen.
Sizin dost olduğunuzu bilmiyordum.
Krax bir şey varsa söyle, patlayalım 2 dakika.
Patlayacaksak depoya gideyim silah alayım.
Kanka bunlar aile dost.